Çocuklarımızın hayatıyla ilgili ne söyleyebilirsin Barbaros Bey dediğinde? Bazı, yani mesela çocuklarına nerede güveneceksin? Yani senin Koç Aslan Yay çocuğun var. Oğlak, Boğa, Başak, İkizler, Terazi, Kova, Yengeç, Akrep, Balık. Nerede güveneceksin? En iyi olduğu yer ne? Sana nerede, seni nerede mutlu edecek? Konumuz bunlar. Bir kere her şeyden önce bir numaralı, yani boğa burcu çocuğum var diyelim. Bu çocuk çalışkanlığıyla, para kazanmasıyla, ayakta durmasıyla, ayakta kalabilmesini becermesiyle, hırsıyla, doğru kararlar vererek, doğru evlilikler yaparak, yani kendince maddi anlamda, maddiyatı da düşünerek, her zaman içindeki çalışma azmini hiçbir zaman kaybetmeyerek, hayatın genelinde, uzun bir hayat, hayatın geneli içerisinde boğa burcu çocuğuna ki yani %90 diyeyim, yani yükselen var, bir şey demiyorum. Doğum haritasındaki 2. evdeki, 8. evdeki, 6. evdeki, 10. evdeki olumsuz etkiler olabilir. Bir şey demiyorum onlara. Ama boğa burcu karakter olarak onun çalışkanlığına, onun azmine, kararlılığına, mücadele ruhuna, hayatla olan savaşına kesinlikle bu anlamda en çok güvenilebilecek bir numara burç kesinlikle boğa burcu 1. Evliliği sürdürmesi, eşine çok değer vermesi. Yani uzun vadede şimdi Koç Aslan Yay'ı düşünüyorum, İkizleri Terazi Kova'yı düşünüyorum, Yengeç Akrebi Balığı düşünüyorum. Şimdi böyle baktığın zaman senin çocuk olarak düşün. Yani ben konumuz çocuk. Yani insan olarak, arkadaş olarak, sosyal hayattan bahsetmiyorum. Çocuk, insan çocuğunun baktığı zaman yengeç, akrep, balık burcu. Çocuk, aslan, aslan, koç, yay neyse baktığın zaman yani senin bakışınla ilgili. Bir annenin çocuğa bakışı, bir babanın çocuğa bakışı, kendi çocuğuna, yani kendi çocuğuna bakışı ne olacak bundan? Hani nesine güvenelim? Boğa burcu çocuğun varsa doğum haritasındaki olumsuz etkiler hariç, sadece boğa burcu olduğu için söylüyorum. Yükselen ay burcu falan onlar da var. Bir şey demiyorum. Ama genel görüş boğa burcu çocuğun varsa için rahat olsun. Bak yani için rahat olsun. Anne olarak, baba olarak o çocuk çalışacak. Doğru, yani evlilik hayatındaki düzenini kuracak. Yuvasına, eşine çok değer verecek. Böyle baba olarak, anne olarak Gözün hani arkada kalmasın. Bak bir boğa, iki oğlak. Oğlaklar da aynı şekilde çalışkanlığıyla, hırsıyla, eşine değer vermesiyle, tabi bunlar para biriktirmesiyle, geleceği düşünmesiyle, geleceğe yönelik yatırımlar yapmasıyla, belki bir tık tutumlu olmalarıyla, hesap kitap yapmalarıyla, ama tamam ama yani hayatta bir gerçek var ve gerçekten iyi bir yerlerde olmak istersin. Sağlıklarına dikkat ediyorlar. En ufacık şeyde doktora gidiyorlar. Geleceği düşünüyor. Gelecekte sağlam kalma, sağlam. Başak Burcu da öyledir. Bu anlamda bu boğa bir diyorum, oğlak, iki başak, üç bunlara senin çocuğun boğa, başak, oğlaksa onun geleceğiyle ilgili için rahat olsun. Bak samimi söylüyorum. Onun geleceğiyle ama evlenir, eşi başka bir şey çıkar. Ona bir şey diyemezsin. Yani doğum haritasındaki olumsuz etkiler vardır, ona da bir şey diyemezsin. Ama çocuğun kendi geleceği ile ilgili çalışkan olması, hırslı olması, fedakar olması, sen onları bilirsen, ona göre yönlendirirsen sana da bakar. Annesine, babasına, Oğlak, Boğa, Başak burçlarının ben ne kadar iyi baktıklarını net biliyorum yani. Çok insan, bu inanında gerçekten çok insandırlar. İyi Barbaros Bey, çocuğumuz yengeç, akrep, balık sana olacak. İşte o yani. <laughs> Yani nesine güvenelim? Bak yengecin, akrebin, balığın da eğer üslubunu, konuşmasını bilirsen, onun ruhunu iyi anlarsan, onun anlayışı olursan, bir şeyler bir şeyler olursa yengeç, akrep, balık burcu da annesinin babasının yanında olması bakımından ona güvenebilirsin. Ama sen üslubun, konuşma şeklin, tavırların, davranışların yengeci, akrebi, balığı şefkatle saracak şekilde olmalı. Merhametli ve vicdanlı olmalısın. Yengeç, akrep, balık burcu bu anlamda bir numarada annesine babasına bakar. Oğlak, boğa, başak burcu kendi hayatıyla ilgili rahat olursun. Oğlak, boğa, başak burcunun annesiyle babasıyla iyi geçinir, iyi geçinmez onu demiyorum. Ama Oğlak, boğa, başak burcu kendi hayatıyla çocuğunun ondan emin olabilirsin. Oğlak, boğa, başak burcu kendi hayatıyla ilgili düzenini, sağlamlığını, ekonomik özgürlüğünü, bağımsızlığını, onu çalışkan ev alması, maddi anlamda rahat bir ortam, rahat bir yerlere gelmesi açısından o tamam. Ama sen Oğlak, Boğa, Başak Burcu'yla bir anne baba olarak zıtlaşırsan, bir şeyler bir şeyler yaparsan o kendi hayatını düşünür. Oğlak, Boğa, Başak Burcu için her şeyden önce kendi hayatıdır. O garantidir. Eşi, çocuğu o garantidir. O ondan emin ol. Ama sen de şöyle olur, böyle ona bir şey diyemem. Ama bakmak durumda da kalırsa da aranızdaki konuları bilemem ama bakabilir. Ama yengeç, akrep, balık öyle değil. Yengeç, akrep, balık iş konusu. Yani yengeç, akrep, balık burcu var. Oğuz Bey bizim çocuğumuz var. <laughs> Yengeç, akrep, balık burcu ne yapacağız?
Şimdi yengeç, akrep, balık iş hayatıyla, meslek hayatıyla ilgili bir güvensizliğin olabilir. Çünkü evlilik hayatıyla ilgili. Benim yengeç, akrep, balık burcu çocuğum Barbaros ve evlilik hayatıyla güveneyim ki hiç güvenme yani. Asla. Orada çok başka şeyler var. Senin önemli sorumlulukların var. Yengeç, akrep, balık burcu annenin veya babanın yengeç, akrep, balık burcu çocuğunun nasıl davranacağı konusunda kesinlikle yapması gereken bazı durumlar var. Söylemesi gereken, konuşması gereken konular var. İş hayatıyla ilgili, evlilik hayatıyla ilgili yengeç, akrep, balık burcuna çok güvenmemelisin. Çünkü duygusal sebepler yüzünden onlar çok ani yani ilerlemesi, mesela Oğlak, Boğa, Başak Burcu öyle değil. Oğlak, Boğa, Başak Burcu kafada hırslı bir burç, yani ileriye gitmek istiyor. Yani başarılı olmak, kariyer yapmak istiyor Oğlak, Boğa, Başak. Neden? Yani orada güzel daha para var. Biraz daha para var orada çünkü. 1000 lira daha fazla maaş var. 1000 lira maaş, az maaş alıyorsa 3000 lira, 10.000 lira daha iyi maaş veren yerlerde olmak ister. Parayı hep kafasının içerisinde para kazanmak kesinlikle vardır. Daha fazla para kazanmak kesinlikle vardır. Yengeç, akrep, balık burcu öyledir. Yengeç, akrep, balık burcu iş hayatında da hep huzura bakar. Yani o yani huzur varsa ya benim burada huzurluyum. Orada birisi teklif etse, 2000 lira fazla maaş teklif etse, yengeç, akrep, balık burcu huzurluyum ben burada. Patronumla, müdürümle, şu kim buralarda bir sorunum yok. Şimdi gidersem de bunları bırakmış olurum. Yani durduk yere hani para için hani bunları sattı dedirtmem kendime. Oğlak, Boğa, Başak Burcu öyle değil ki. Oğlak, Boğa, Başak Burcu para kardeşim. Ne var kardeşim, normal ya. Bana burada 3000 lira daha fazla maaş verin. Yani bunda bir şey yok. Ama yengeç, akrep, balık burcu bunu demez. Kendisini o iş yerini veya o durumu satıyormuş gibi düşünür. Onu yapmak istemez. Burada huzurum var. Huzur yoksa, işte huzuru da olmayabilir bazen. Patronundan, arkadaşlarından, ortamdan huzuru olmazsa da o zaman iş değiştirebilir. Farklı alanlara gidebilir, korkabilir. Ona nasıl güveneceksin? Ama yengeci, akrebe, balığa bir anne baba olarak sana bakacak. Sonuna kadar senin yanında olacak. O yani bir annenin veya bir babanın hani çocuğunun kendisine bakacağı anlamında ona güvenebilirsin. Ama sen de onun çocuğunu fazla zorlama, duygusal olarak zorlama. Ona göre konuş, kırıcı olma, kalbini kırma. O annesine babasına bakar, eder, yanında olur anlamında kesinlikle o konuda güvenebilirsin. Evlilik konusunda güvenme, para konusunda güvenme dediğim gibi, ama onun nerede, hani yengeç akrep ileride, ileride göreceksin değerini. İkizler, terazi, kova. Hiçbir şekilde hiçbir yerde hiç güvenme zaten. Hani Barbaros Bey evet, benim ikizler burcu evet. Kova evet. Evet. Nerede güveneyim buna? Bak hiçbir yerde güvenme.
Para konusunda güvenme, sana bakar eder, güvenme. İş hayatı, evlilik hayatı hiç güvenme. İkizler burcu, kova burcu, terazi burcu çocuğuna güvenerek bir kendini böyle hayal kırıklığına uğrama. Çünkü o kendisi bir özgür bir ruh olarak onlar kendi özgürce yaşamak istedikleri hayatı yaşayacaklar. Yani terazi burçları bir tık daha annesine, babasına, ailesine düşkündür. Etkilenir. Bir şey dediğim yok. İkizlerin babaya düşkünlüğü, kovanın babaya düşkünlüğü vardır. Anneye de düşkünlükleri de vardır. Bir şey dediğim yok. Ama kendi hayatlarını yaşamayacak anlamına gelmez. Bir tık kendi hayatları içerisinde özgürce yaşamak isterler. Kesin. Kesin. Yani hiç neresi nerede para konusunda şimdi sağa solu belli olmaz ki. O değiştirir, onu değiştirir. Bunlar hava grupları değişken burçlar. Değişken, değiştirmeyi seviyor. Sıkılıyor çünkü. Yani Oğlak, Boğa, Başak Burcu'na iş hayatında, para hayatında Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun kendi geleceğini sağlamlaştırma anlamında hani ona güvenirsin. Hani ona güven. Ben güven diyorum zaten. Ama ikizler teraziye, kovaya, Oğlak, Boğa, Başak Burcu'na güvendiğin kadar güvenebilir misin? Yengecin, akrebin, balığın ailesine düşkünlüğü kadar ikizlere, teraziye, kovaya güvenebilir misin? Güvenemezsin ki. Daha iyisi var burada. Yengeç, akrep, balık var ya. Özgür, hani bakar eder ama yükselenleri var tabii. Yükseleni yengeç, yengeçtir, akreptir, balıktır filan. Oğlak, boğa, başaktır. Tamam bir şey dediğim yok ama yengeç, akrep, balık kadar olmaz. Boğa, başak, oğlak kadar çalışkan olmaz. O kadar olmaz yani. Koç, aslan, yay. Kesinlikle güvenmelisin. Koç, aslan, bunun hayatıyla ilgili var burası. Bey. Ben kafamda benim koç burcu, yay burcu, aslan burcu çocuğum var. Onun hayatıyla ilgili. Ben buna güveneyim. Benim çocuğum 5 yaşında, 8 yaşında, yeni doğdu. 6 aylık, 10 yaşında, 15 yaşında Barbaros Bey. Benim aslan burcu, koç burcu, yay burcu çocuğum var. Ben ilerisini belki görürüm, belki görmem Barbaros Bey. Yani ben ne yapayım, kafam rahat olsun mu? Bu çocuk hayatta bir şey olur mu? Diyorsan Koç burcuna, aslan burcuna, yay burcuna kesinlikle %100 için rahat olsun. %100. Zeki, akıllı, mantıklı, cesur, kararlı, hızlı, çakal. Çakalı da ekleyeyim. Kesin güven. Yani evlilik konusunda, evliliği sürdürme konusunda, para kazanma konusunda, en iyisi konusunda, çevresi konusunda kesinlikle çok zeki, akıllı insanlar. Benim çocuğunu ana koç aslan yay için rahat olsun. Bak yani şu an tam öyle diyorsun Barbaros Bey'de. Benim çocuğum şu an şunları yaşıyor. Şöyle durumları var. Tamam.
Ama gençlik çağları var. Şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar Barbaros Bey, bildiğin gibi değil. Ama hiç merak etme. Merak etme. O ne yapıyorsa kendi geleceğini en iyi şekilde yaşamak için ortamlar, çevreler içerisinde, oralarda olmak istiyor. Asla boş değildir yani. İkizler, terazi, kovanın boş attığı vardır. Boş atar. Kendi de bilmez boş attığını. Yengeç, akrep, balık burcu duygusal. O da boş attığını bilmiyor. Bilmiyor, boş attığını bilmiyor. O yani o anlamda baktığın zaman hani bir koç, aslan, yay bana bakar mı Barbaros Bey? Ben annesiyim, ben babasıyım. O anlamda güveneyim asla güvenme. Aslanlar biraz daha iyidir. Yaylar da iyidir. Bir şey dediğim yok. Annelerinin babaları konusunda. Ama sen aslan burcunu, koç burcunu, yay burcunun onunla kafa, zeka, mantık böyle yarışırsan, zekaya yarışa girersen, kavga edersen, sinirlerini bozarsan bakmaz da. Yani yayın bakma konusunda biraz daha ısrarcılığı olabilir annesine babasına. Koç kesin kendini düşünür. Koç erkeği kadını kesinlikle bir numara önce kendini düşünür. Ve her zaman da kendini düşünür. Annesine babasına bakar bakmaz. Aslan da bak, acımasızdır. Bu koç aslan yaya kesin anneye babaya da acımasızdır. Acımasızdır. Yengeç, akrep, balık öyle değildir. Boğa başak, oğlak boğa başak öyle olabilir bir yerde ama bakar eder. Hınç almak ister. Sen şöyle yapmıştın, böyle yapmıştın. Bak ben sana iyilik yapıyorum anlamında. Ama koç bana bakar mı? Hani o hayatıyla ilgili iyi bir yerde gel olacak, edecek kesin. Ama bana bakar mı eder mi ki? Önce kendini düşünecek. Bu yüzden koç aslan yay burcu çocuğunla güzel geniş. Sinir etme. Onu sinirlendirme. Sinirlendirirsen kesin zaten gidecek. Hani zaten koç aslan yay burcu senin yanından kendi hayatını en iyi şekilde hayatını kurmak üzere senin yanından zaten uzaklaşacak. Kadını da erkeği de %100. Sen aranı bozma. Aranı bozmazsan koç kadını da, yay kadını da, aslan kadını da annesine babasına bakar. Ona bir şey dediğim yok. Ama sen bunu tartışırsan, sinir edersen, kafasını bozarsan bakmaz da. Önce kendini düşünür yani. Önce kendini düşünür. Annesinden babasından önce kendini kesin düşünür. Önce kendi, sonra çocuğunu düşünür. Koç aslan yay. Sonra da en son annesini babasını duruma göre değişir. Düşünür ya da düşünmez. Ama hayatını kesinlikle en iyi şekilde kurtarır. Emin ol. Oğlak boğa başak burcu hayatını en iyi şekilde kurtarır. Böyle miras konusuna, para konusuna fazla hiç girmezsen sana bakar bakmaz o belli değil. Ama bakanların çok iyi bakanlarını çok çok iyi biliyorum.
Bakmayanların da, hiç küsenlerin de yani Oğlak burcu çünkü Boğa ve Başak öncelikle eşi. Barbaros Bey benim Oğlak, Başak, Oğlak, kızım var, oğlum var. Ya çok geziyor, çok tozuyor, bir çapkın gibi. Onunla da ilgileniyor, bununla da ilgileniyor. Boğalar bunu yapar mesela. Boğa kadını 3 tane, 4 tane erkekle çıktığını biliyorum ben. Oğlak burcunu böyle çaktırmadan 2-3 tane, yani burada birisine karar verir, garantiye gider. En iyisi kim, maaşı kim, evi kim, en güzelini, en doğrusunu seçer, evlenir, bir daha yapmaz. Eşine Oğlak, Boğa, Başak burcu dediğin zaman eşine en çok uzun vadeli, uzun süreli kafa yapısına sahip düşünen burç, eşine her şeyden önce eşine değer veren, en çok değer veren burç kesinlikle yengeç, kesinlikle Oğlak, Boğa, Başak. Kesin. Erkek olarak Oğlak, Boğa, Başak burcu erkeğinden daha fazla eşine değer veren hiçbir burç yoktur. O anlamda bir anne baba olarak Oğlak, Boğa, Başak burcunun evliliğinden bir şüphen olmasın. Ama yengeç, akrep, balık burcu duygusal, asla güvenme. Barbaros Bey benim oğlum var, kızım var, yengeç, akrep, balık burcu. Evliliğinde şöyle sorunlar yaşıyorlarmış, böyle sorunlar yaşıyormuş. Sakın, bak sakın diyorum. Eğer birisinin yengeç, akrep, balık burcu çocuğun, kızın, oğlun evinde evli ve eşinden sana bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler anlatıyorsa kesinlikle ve kesinlikle güvenme. Onun söylediklerini kulağına katma. Seni doldurur, doldurur. Yani sen o farkında olmadan sen dolarsın, dolarsın, dolarsın. Senden de falan ayrıl, senden ağzından yengeç, akrep, balık burcu. Senin ağzından, başta yengeç burcu, balık burcu. Senin ağzından annesinin babasını ya sen bu kadar dert çekiyorsun, üzülme, ya bırak şu adamı de, evlilik biter. Sakın evlilikte güvenme, para hayatında güvenme. Niye, nerede güveneceğiz Barbaros Bey? İşte dediğim gibi ileride bu çocuk bana bakar mı? Annesine babasına bu yengeç, akrep, balık burcu bakar mı, eder mi? Hastanelere götürür mü, taşırır mı? Kesinlikle bunu yapar. Bunu yapacak burç kesinlikle tartışmasız, emin bir şekilde söyleyebilirim ki yengece, akrebe, balığa en çok bu konuda güvenebiliriz. Bir yengeç, akrep, balık burcu çocuğun varsa, kız erkek, sen 50-60 yaşına geldiğinde, 70 yaşına geldiğinde senin için, senin başında ağlaması garanti. %100. Sana bakar eder hastanede, para verir. Yardım eder. Yengeç, akrep, balıktır. Yeter ki onunla düşman olma. Güzel geçin. Anlayışlı ol, şefkatli ol, merhametli ol. İteleme, öteleme. Diğer burçlardan bu anlamda kesinlikle çok farklıdır. Bu videomuzda <laughs> böyle oldu. Teşekkürler.